Hepinize selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız sizinle. Ama ondan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Acaba başka bir oyun oynasak mı ya? Bilmiyorum. Sizce ne oynayalım arkadaşlar? Bence şu dünya yok etme oyununu oynayalım. Arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar herhalde bu oyunu çok az kişi oynuyor. Ben bu oyunu oynamayı çok iyi biliyorum. Ben dünyayı bayağı bir şey yaptım yani. Şöyle, şöyle bir lazer Amerika'yı sıkalım. Amerika güzelce gitti. üç, üç milyon kişi gitti. Kanada ile Meksika'da biraz hasar aldı. Arkadaşlar Türkiye sıkmayacak. Türkiye'nin etrafını kapatalım. Azerbaycan'ın yarısı gitti ya. Özellikle memleket... Ay Kıbrıs gitti ya. Dur arkadaşlar lazeri kapatalım. Türkiye arkadaşlar kıl, arkadaşlar Türkiye kıl payı kurtardım. O da bir gurur gibi bir şey bence yani. Türkiye'nin altı bir gitsin, boş olsun. Arkadaşlar. Ana Türkiye, ana Türkiye'nin biraz gitti ya. Antalya, Antalya bu Antalya, Antalya ile Muğla gitti yani. Yunanistan biraz kaldı. Yunanistan, Türkiye biraz gitti ya. Neyse. Oo, Çin de gitmiş. Yarısı. Çin var. Bir de arkadaşlar şimdi dünyayı tek hamlede yok etmeyi göstereceğim. Buzlu. Buzlarımızı bir eritelim. Arkadaşlar bu, bu videoda şunu öğrenirim. Bu lavdan daha güçlü. Şöyle biraz eritelim. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yani dünya yok ettik ama ben başka bir dünya seçeceğim. Böyle bir dünya var. Ama o şey acaba bu dünyaya tek atabilir mi? Şuradan. Bunu seç. O şimdi dünyayı tek atacak. Buraya tek atacak. Tek başına yani bu minicik şey tek atacak. İnanabiliyorsun. İnan, inanabiliyor musunuz? Hadi yok et ya. Yok ediyor. Aha. Koruması gitti. Ee, yok etmedi.
Heh, gitti. Arkadaşlar peki bunlar iki tane koyarsam bir sürü koyacağım. İki değil bir sürü. Birden fazla koydum arkadaşlar bakın. Oo, bir sürü koydum arkadaşlar ya. Bunların hepsi var ya, bu gezegen G G olur yani. Yok olur. Tam koruma kalkan gitti. Tam içime değdiyse bu dünya değildir. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Şimdi bu neden yapmadı bu? İyi, çok güzel. Hepsi gitti. Arkadaşlar ama burası yüzde yüz şimdi yok olacak. Başka ne koysam? Bir sürü bunlardan koyacağım arkadaşlar. Bunlar çünkü çok saldırıyor. Ah. Aa, burası komple gitti. Aha. O kadar güçlü ki buradan bile lazer çıktı. Çok güzel. Burası da gitti arkadaşlar şimdi. Şimdi üstüme yoktur dünya yok etmedi. Şimdi bu tozun hepsi gidecek arkadaşlar. Dur arkadaşlar bu sefer ama bu sefer tüm şeyleri deneyeceğiz. Dur arkadaşlar. Reklam çıktı. Şunu, onu.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek.
Bu ne ya? Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam çıktı arkadaşlar. Ee, açalım. Player S M A H S. Heh, arkadaşlar şimdi Telefon Mars diye bir yer var böyle. Dünyaya çok benziyor. Ama arkadaşlar dünya değil, kafanız karışmasın bakın. Daha Türkiye yok ki. Bu dünyada da üç milyon kişi yaşıyor. Bir milyon kişi öldürdük arkadaşlar. Bir milyon kişi yaşıyor, bana biraz fazla geliyor. Burası ne kadar kişi yaşıyor.
Ama arkadaşlar şu şuralarda çok şaş olur tahminimce. Acaba bu gezegende yer çekimi var mı? Bence yok. Bunu görmedim sadece. Arkadaşlar şimdi buna basayım mı? Yok. Şimdi size şunu göstereceğim, bakın bu. Şimdi arkadaşlar hani böyle oyunun başlangıcında böyle etrafı şey çevrilirdi ya. Olmadı. Gelmedi. Heh. Bakın arkadaşlar bu kendi kendisi böyle yapıyor. Bak çok güzel bir oyun. Rahatlatıcı biraz. İnşallah Türkiye'de yemez. Çin var, Rusya var, Japonya var. Oho. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bakın bu herhalde bayağı bir, bayağı bir sürecek onun işi. Ama arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Bu şimdi attığım yeri koruyacak. Ben nereye attım? Türkiye'ye. Tamam, bu Türkiye'ye daha değmez. Değil mi? Değerse öyle şikayet ederim. E değdi. <laughs> Türkiye gitti. Hemen başlayacağım. Yine reklam. Arkadaşlar siz reklamları seviyor musunuz? Ben nefret ediyorum arkadaşlar. Üf. Gitsin. Ya ne oluyor ya? Bir şeye basınca şu niye reklam? Arkadaşlar videoyu kapatayım mı ya? Kapatayım mı? Kapatasım çok var arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bayağı reklamlı çıktı ya. Ne bileyim video çektim diye mi arkadaşlar? Bilmem. Video çekince hep reklam çıkıyor. Oo, Türkiye'nin yarısı gitti ya. Ankara'ya kadar gitti yani. Baksanıza arkadaşlar. Batman gitti, şu Cile, Hakkari falan gitti yani.
Diyorum ben size. Oo, İstanbul Edirne gidiyordu ya. Edirne kıl payı kurtardık. Peki sizce adaletli miyim şu anda? Bence adaletsizim. Hep çünkü Türkiye korumaya çalışacağım. Türkiye şöyle etrafını. Hayır, Türkiye gitti. Böyle kaplumbağa gitsin buralar. Afrika'ya ve arkadaşlar tüm dünyayı böyle yapacağım. Ya da dünyamızın üstüne bir Ömer çizelim değil mi?
Hey you, wait, come back! I have something for you. Come and try this game.
Bu ne?
We got some freebies for you. And we're
Reklamları hiç sevmiyorum. Şu reklamlar yüzünden videoyu kapatacağım ya. Öyle duruyor. Ama dünyamızın üstüne <clears throat> ee, bir Audi ailesi yazılı değil mi? A U Olmuyor ya. B oldu bu. E gitti ki zaten yazmaya gerek. A U Boş verin ya. Yazalım mı sizce? Ben yazacağım. Ki arkadaşlar bu oyunu oynayamıyoruz. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.